Türkiye'nin idari yapısını bütünüyle ele almak lazım aslında bu konular ele alınırken. Şöyle ki, şimdi Türkiye'de şu anda illerin dışında bir de büyükşehir belediyeleri ve normal belediyeler var. Alt kademe belediyeleri ve müstakil belediyeler var. Şimdi il olmanın çeşitli kriterleri olmalı ve bu sadece nüfus açısından değerlendirilmemeli. Şimdi bugünkü haberlerde ya da birkaç gündür geçen haberlerde işte iktidar tarafından çeşitli hazırlıklar yapıldığı ve bunların işte nüfusun 100 bin olması gerektiği, il merkezine en az 30 kilometre gibi bir mesafe olması gerektiği ve bunun yanında işte şehirleşme durumu, ulaşım durumu, çevresi, ekonomik gelişmişlik düzeyi ve eğitim durumu gibi bazı şeyler var.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'de yıllardır il olmayı bekleyen ilçeler var. İşte bunların başında Elbistan var. Bunların başında işte Konya Ereğli var. Cumhuriyet'in ilk yıllarında il olan Kozan var. İşte Siverek var gibi birçok il var. Şimdi sadece nüfusa bakarsak yanılırız. Çünkü mesela Karadeniz'de işte Ünye'nin adı geçiyor veya en yakın Tarsus örneği var mesela. Tarsus Adana şehir merkezi ile Mersin şehir merkezine birleşik durumda. Yani bir tarafa 40-45 kilometre, bir tarafa 30 kilometre civarında. Şimdi Tarsus'u il yaptığınızda oraya ilden kaynaklanan kadroların gelmesi dışında Tarsus'a hiçbir avantajı olmayacak. Ülkenin makro açıdan da ülkeye bir faydası olmayacak. Belki orada birkaç esnafın ya da çeşitli kişilerin faydasını olacak ama ülke açısından baktığımızda bir faydası olmayacak. Dolayısıyla biz sadece nüfusa değil, mesafeye de özellikle dikkat etmemiz gereken konu burada mesafe. Mesela nüfusu çok az, az olmasına rağmen işte Giresun'un bir Şebinkarahisar ilçesi var. Mersin'in Anamur ilçesi var. Birlikte bugünkü mevcut illerden birçoğunu geçecek konumda Anamur ve mutlaka Anamur'un da il olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü il merkezine yaklaşık 180-190 kilometre bir mesafesi var.
Evet.
Dolayısıyla bu kriterler belirlenerek belli puanlar verilmeli. O diyelim ki 150 puan yaptı toplamı kriterlerin. İşte 120 puanı, 110 puanı tamamlayan ilçeler il yapılmalı. Yani 150 puanın tamamını karşılamak yerine mesela işte nüfus illa 100 bin olmaz da Anamur örneğinde olduğu gibi 60 bin merkez nüfusu da olabilir. Dolayısıyla birincisi bu. İkincisi Türkiye işte son büyükşehir 2014'ten önceki büyükşehir yasası çıkarken bazı anormallikler olmuştu. Ben bunu bir yazımda da ifade etmiştim. Mesela Elazığ merkezin nüfusu şu anda sanıyorum 400 bine yakın. O zaman 300 binin üzerindeydi. Ama ilçeleriyle birlikte nüfusu 750 bini tamamlamadığı için mesela Tekirdağ'ın merkez ilçesinin nüfusu o zaman 150 bin civarındayken Aydın'ın nüfusu hakeza 150 bin civarındayken Aydın ve Tekirdağ ilçelerinden dolayı toplam nüfusundan dolayı büyükşehir yapıldı. Ama Elazığ işte nüfusu 750 binin altında diye büyükşehir yapılmadı. Bana göre Elazığ'ın da yapılması gerekirdi mesela. Dolayısıyla bir de Türkiye'de malum böyle birbirine bitişik şehirler var. Misal Tekirdağ'dan işte Bursa, Mudanya'ya kadar o Marmara bölgesi, işte İskenderun'dan Mersin, Erdemli'ye, Silifke'ye kadar olan Akdeniz, Doğu Akdeniz bölgesi, Ege'nin bir kısmı. Bu yönüyle de bir yasal düzenleme yapılarak bu birbirine bitişik olan illerin mutlaka bazı şeyleri birbirleriyle koordineli olarak yapması gerektiği, belediyelerin koordineli olarak çalışması gerektiği ve bunu bir yasal mecburiyet haline getirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Çünkü bir ilçe il oluyor, işte köy ya da belde ilçe oluyor ama oranın altyapısı daha önceden küçük nüfuslara göre ayarlandığı için daha sonra buralarda imar işleri oldukça karışık oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla işte yine o 2014 öncesi Büyükşehir Yasası çıkarılırken bütün şehir gibi böyle daha küçük illerin de büyükşehir statüsünde olması yönünde bazı şeyler konuşulmuştu. Bu çerçevede kalan illerimizin de büyükşehir statüsünde ama kadrolarının daha dar olacak şekilde tasarlanması gerekir.
Peki.
Bir de mevcut büyük şehirlerden il olacak yerlerin statüsünün ayrıca belirlenmesi lazım. Çünkü buralar 750 bin nüfusu tamamlayarak büyükşehir olma statüsüne gelemeyecek. Ama mevcutta da işte bütün işlemler büyükşehir yasasına göre yürütülüyordu oralarda. Dolayısıyla bu konuların da ilerleyen zamanda gündeme getirilmesi gerekir.
Bu büyük, özellikle büyük ilçelerde yaşayan vatandaşlarımızın heyecanlarını anlıyorum ama biraz da heyecanın ötesinde ülke menfaatlerini düşünerek il merkezlerine çok yakın yerlerinde il olma hevesinden vazgeçmeleri gerektiğini düşünüyorum Cem Bey.